Porsche Spot On video serimize hoş geldiniz. Ben Porsche ürün uzmanı Uğur Durukan Çakılcı. Bu videoda sizlere 911 modelinin 60 yıllık serüveni hakkında bilgi vermek istiyorum. İlk kez 1963 yılında tanıtılan Porsche 911, 60 senelik bu süreçte benzersiz bir evrim yaşadı. Tanıtıldığı günden beri 911 sadece bir otomobil değil, tutku ve performansın benzersiz bir örneği olarak varlığını sürdürmekte. İlk 911 o dönemin standartlarına göre ileri teknoloji ve tasarım unsurları taşıyordu. Klasik çizgileri, arkadan motorlu tasarımı ve karakteristik silüetiyle benzersiz bir kimliğe sahipti. Hem sürüş karakteri hem de tasarımıyla oldukça sevilen model kısa sürede otomobil tutkunlarının favorisi haline geldi. Şu an yanında bulunduğumuz 912 modeli de ilk jenerasyon 911 ailesinin bir üyesi. Fuchs tasarımlı jantları, krom metal tamponları, uzun ön kaput tasarımıyla ilk jenerasyon 911'in tüm karakteristik özelliklerini taşıyan 912, motor, süspansiyon ve donanım farklılıklarıyla diğer 911'lerden ayrılıyordu. 912, 950 kilogramlık ağırlığıyla oldukça hafif bir yapıya sahipti ve kullanılan 1.6 litrelik boxer tipi 4 silindirli motoruyla 90 beygir güç üretebiliyordu. 911 ailesi kendine has benzersiz silüetini yıllar boyunca korurken ilk jenerasyondan son jenerasyonuna kadar evrim geçiren bir tasarıma sahip oldu. İkonikleşen silüetinin yanında aynı zamanda sportif sürüş karakterini her zaman ön planda tuttu ve teknolojiye her zaman öncülük etti. 911'in evrimine biraz daha yakından bakacak olursak, takvimler 1974 yılını gösterdiğinde 911 ilk evrimini yaşadı. G serisi veya diğer adıyla 930 olarak bilinen modelde değişen güvenlik regülasyonları sonucu metal tamponların kullanımına son verildi. Ön ve arka tasarım regülasyonlar sonucu değişse de genel silüet aynı kaldı. Hem daha güvenli hem de daha aerodinamik olan yeni tasarım günümüzde de oldukça sevilen kült bir duruşa sahip. 930 jenerasyonunun en önemli özelliği ise Turbo serisinin başlangıç modeli olmasıydı. Porsche o dönem için oldukça yeni olan turbo teknolojisine 930'da ilk kez yer vermiş ve efsanevi 911 Turbo'yu yaratmıştı. 256 beygirlik güce sahip olan bu model en güçlü 911 versiyonu olarak öne çıkmaktaydı. 1989 yılına geldiğimizde ise 930'un yerini 964 aldı. 964'ün dış tasarımı 930'a oldukça benzese de %85'i tamamen yeni parçalardan oluşuyordu. 964'ün en önemli özelliği 911 modelinde ilk kez yer verilen 4 çeker sistemine sahip olmasıydı. Bu sistem ilk olarak 959'da geliştirilmiş ve 964 ile birlikte 911'e entegre edilmişti. 1994 yılında karşımıza çıkan 993 jenerasyonu ise eskisine göre daha aerodinamik bir yapıya sahipti ve teknik anlamda birçok geliştirmeye tabi tutulmuştu. Son hava soğutmalı 911 olma özelliğiyle 993, 911 serisinin en ikonik jenerasyonlarından biri olarak öne çıkıyordu.
1998 yılına geldiğimizde ise 911 en büyük değişimini yaşadı. 996 jenerasyonu ile birlikte 993 ve öncesindeki modeller Porsche tarafından klasik 911 serisi olarak adlandırıldı. 996 ile birlikte modern 911 dönemi başlamış oldu. 1963'ten 1998'e kadar üretilen 911'ler her yeni jenerasyonu ile birlikte gelişse de temelde aynı platforma sahipti. 996 ile birlikte tamamen yeni bir platforma geçildi. Ayrıca yenilenen motor seçeneklerinde ilk defa su soğutma sistemi kullanılmaya başlandı. 996 jenerasyonunun bir diğer önemli özelliği ise GT3 RS modeliyle birlikte RS serisinin 911 ailesine geri dönüşü oldu. 2005 yılına geldiğimizde ise 996'nın yerini 997 aldı. Temelde aynı platforma sahip olan modelde yuvarlak farlara sahip olan daha retro bir tasarım çizgisi kullanılmıştı. İlk defa PDK otomatik şanzımanın kullanıldığı ilk model olma özelliği de taşıyan 997 jenerasyonuyla birlikte 911'in alt varyasyon sayısı da artmaya başladı. 997 jenerasyonun üretimi sona erdiğinde 30'dan fazla versiyonu üretilmişti. 2011 yılına geldiğimizde ise 991 jenerasyonu tanıtıldı. 991 ile birlikte GT modelleri daha büyük bir önem kazanmaya başladı. Ard arda çıkan farklı GT modelleriyle birlikte motor sporlarında kazanılan deneyimler yollara aktarılmış oldu. 2019'da ise videomuza birlikte giriş yaptığımız 992 jenerasyonu tanıtıldı. Modern dünyanın gerekliliklerini karşılamak için daha teknolojik bir yapıya bürünen model iddiasını sürdürmeye devam ediyor. 911'in 60 yıllık serüveni bir otomobilin gelişiminden çok aynı zamanda bir tutkunun, bir yaşam tarzının simgesi oldu. İlk jenerasyondan günümüze kadar çıkan her yeni model öncekilerin mirasını taşırken aynı zamanda geleceğin teknolojilerini ve trendlerini öngördü. Bu sadece bir otomobilin değil, aynı zamanda mühendislerin, tasarımcıların ve tutkulu sürücülerin ortak bir başarısıydı. Porsche modelleri hakkında daha fazla bilgi edinmek için Spot On serisini takip etmeye devam edin.